Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu aralar sıklıkla haber paylaşamadım. Bu nedenle haberimizden önce kısa bir açıklama yapma zorunluluğu hissettim. Daha önce de söylemiştim, 2 aydan fazla bir süredir çok enteresan bir sağlık serüvenim oldu. Dün son gündü ve doktorlar kafalarındaki sorunun cevabını nihayet buldular, bana da söylediler. Kan kanseri değilmişim. Bu benim beklediğim bir cevap değildi. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Keşke bana bunu başından sorsalardı da ben de kendilerine söyleseydim. Çünkü ben çocukluğumdan beridir, ta ki ilkokul yıllarımdan beridir durumumun çok fazla farkındayım. Çok iyi biliyorum. Ama bunu bir türlü izah edemedik, ifade edemedik kendimizi. Örnek olarak dün son gündü ve dün ben hikayemi 2 kez en başından tekrar anlatmak zorunda kaldım. Her gittiğimizde durum böyleydi. Farklı insanlar var ve hikayemizi tekrardan başından anlatmak durumunda kaldık. Bugüne kadar kemik de dahil birçok kez delinmediğim yer kalmadı diyebilirim. Bunlara üzülmüyorum ben. Harcadığım zamana, paraya, masrafa, bunlara üzülmüyorum. Beni en çok üzen şey, ailem bu 75 günlük süre içerisinde çok fazla stres altında kaldı. Süre uzun olduğu için ailem ve arkadaşlarım acaba bende çok ciddi bir rahatsızlık mı var? Sürekli telefonlar aldım. Onları ikna etmeye çalıştım. Dedim ki arkadaşlar, yani bunların ben ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Bende bir sıkıntı yok. Ben durumumu çok iyi biliyorum. O nedenle lütfen sakin olun. Aileme en başta bunu söyledim. Ya ben kolay kolay ölmeyeceğim. Bak en son ben öleceğim diye bu tarz böyle şakalar yaptım ki onların o üzerindeki gerginliği almak için. Bu pek bir işe yaramadı. Hani doktordan sen daha mı iyi bileceksin durumuna geldi. O nedenle arkadaşlarımın ve ailemin yaşadığı stres beni de çok olumsuz etkiledi. Hastalıktan dolayı değil, ben durumumu biliyorum zaten. Onların yaşadığı strese ben çok üzüldüm. Onlara bu stresi yaşattığım için üzüldüm. Dolayısıyla bu da hem iş hayatımı hem de sosyal hayatımı, YouTube'u, haberi, boks haberi, her şeyi çok olumsuz etkiledi. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Mutlu olmadığınız zaman hiçbir şey yapamazsınız, üretemezsiniz, başarılı da olamazsınız. Her zaman bunu söylüyordum arkadaşlar. Tabii ben bununla ilgili trombosit problemim vardı. Bununla ilgili detaylı videoyu ben yedek kanalımızda paylaşacağım. Burayı çok fazla meşgul etmek istemiyorum. Benim söyleyeceğim bir şey var arkadaşlar. Hakikaten Adana'da eskiden çok kullanılırdı bu tabir. Körler sağırlar, birbirine ağırlar. Durumumuz bu.
Ben hemen haberimizin detayına geçmek istiyorum. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Tyson The Gypsy King Fury ve Dillian The Body Snatcher Whyte'la ilgili haberimiz var. Öncelikle Bob Arum'dan bir açıklama gelmişti. Ben 29 Aralık'ta bu açıklamayı paylaştım. Öncelikle bu açıklamayı sizlere aktaracağım. Daha sonra da WBC'den beklenen haber geldi. WBC Tyson Fury ve Dillian Whyte karşılaşmasıyla ilgili kendi aldığı kararı yok sayarak, 55-45 kararını yok sayarak 80-20 oran verdi WBC. Bu haberin detaylarını paylaşacağım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, WBC'den haber dün gece geldi. Ben öncelikle Bob Arum neler açıklamıştı, daha sonra WBC buna ne tür bir açıklamada bulundu, onları sırasıyla sizlere aktaracağım haberin tam anlaşılabilmesi için. Dillian Whyte Tyson Fury maçı için 10 milyon dolar istedi. Top Rank'ın patronu Bob Arum, WBC'nin zorunlu rakibi Dillian Whyte'ın WBC şampiyonu Fury ile yapacağı maç için 10 milyon dolar istediğini söyledi. Arum, Dillian Whyte'ın böyle bir miktarı alamayacağını, Tyson Fury'nin başka bir rakiple yoluna devam edeceğini ve kaybedenin de Dillian Whyte olacağını söyledi. Bob Arum, Dillian Whyte'ın istediği miktarı fidye olarak nitelendirdi ve bu miktarın sadece bir başlangıç olduğunu iddia etti. Bu şartlar içerisinde Tyson Fury de bir sonraki maçını WBC ünvanı yerine sadece Ring Magazine ünvanını korumak için ringe çıkacak. Boks hayranlarının bu duruma ne tepki vereceği henüz bilinmiyor. Tyson Fury zaten bir şampiyon olarak görülüyor ve bir sonraki maçını kemerli veya kemersiz yapması belki de hayranları çok olumsuz etkilemeyecektir dedi haberde. <coughs> Pardon. Dillian Whyte muhtemelen çok daha fazla bir miktar isteyebilirdi. Bu durumda da Tyson Fury Whyte yerine eski WBA, WBO ve IBF Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Andy Ruiz Jr. veya Robert Helenius ile karşılaşabilirdi. Bu endişe de Whyte'ı biraz tedirgin etmiş olmalı ki 10 milyon dolar istedi. Hani az istedi anlamında haberler yapıldı. Bob Arum yukarıdaki bu iki isimle yakında pazarlıklara başlayacak. Bu iki şanslı contenderlardan hangisinin Fury ile dövüşeceğine yakında karar verecekler. Eğer bu şanslı kişi Andy Ruiz Jr. olursa Tyson Fury Amerika'da ringe çıkacak. Eğer bu şanslı isim Helenius olursa Tyson Fury İngiltere Manchester'da ringe çıkacak. Andy Ruiz Jr. ABD'deki oldukça yüksek profili ve Haziran 2019'da Anthony A.J. Joshua karşısında kazandığı parlak zaferi sebebiyle Fury için ideal bir rakip olurdu.
Bob Arum IFL TV YouTube kanalına yaptığı açıklamada korkarım onlar, yani Whyte'ın ekibi bu olaya yaşamları boyunca eline geçmiş en çok para kazanma fırsatı olduğuna inanıyorlar. Bu düşüncede görüşmeleri zorlayan en büyük etkendir dedi. Evet, 10 milyon dolar istiyorlar. Biz de onlara oranlar yerinde, hani oranlar vermişti. Onların yerine dedi 5 veya 5,5 milyon dolar garanti ediyoruz dedi. Onlar da bize 8 basamaklı rakamlardan başlamalısın, kapı açmalısın dediler. Bu da 10 milyon dolardan başlamamızı istiyorlar anlamında diye konuştu. Bizim teklif ettiğimiz miktar muhtemelen onlar için yeterli olmuyor dedi. Burada da onlar açgözlülük yapıyorlar. Bu düşüncede boks sporu için hiç iyi niyetli düşünceler değildir dedi Bob Arum. Bu açıklamalara baktığınızda Whyte'ın pek bir şansı yok gibi görünüyor dedi haberde. WBC'nin zorunlu rakibi olması ve WBC'nin yapacağı açıklama Whyte için oldukça önemli olacak. Eğer WBC bir kararla Tyson Fury'den kemerini çıkartırsa Dillian Whyte'ın şansı yüzüne gülecek. WBC'nin bu durumda ne tür bir karar vereceği henüz bilinmiyor. Genel anlamda yapılan haberlere baktığınızda WBC Fury gibi popüler bir ismin üzerini hemen çizmeyecektir dedi. Haberde çizmedi de zaten. Çünkü Fury'nin WBC'ye kazandırdığı miktarın lezzeti her şeyi göz ardı etmeye yeterli olacaktır. Bu arada Eddie Hearn'ün yapacağı girişimler oldukça etkili olacaktır. Eddie Hearn en kısa sürede Dillian Whyte'ı ünvan maçına çıkartmak zorundadır. Tyson Fury Ring Magazine yani Lineal ünvanını koruyacak. Bob açıklamasının devamında bu nedenle Tyson Fury bir sonraki maçında sadece Ring Magazine ünvanını korumak için ringe çıkmak zorunda kalacaktır. Fury Whyte ile veya Whyte olmadan planlanan maçlarını yapmaya devam edecektir. Bu nedenle bir sorgulamaya gerek kalmadan bu olayda kaybeden taraf Dillian Whyte ve ekibi olacaktır dedi Bob Arum. Tüm bu açıklamalar bize gösteriyor ki Tyson Fury 2022'nin ilk çeyreğinde Andy Ruiz Jr. veya Robert Helenius'la karşılaşacak. Bu maçtan sonra da Usyk ve Joshua 2 karşılaşmasını kazanan rakiple Fury WBC unvanını koruyacak. Dolayısıyla Tyson Fury Dillian Whyte ile dövüşmek için asla geride gelmeyecek dedi haberde. Eğer WBC sürpriz bir kararla WBC unvanını Fury'den çıkartmazsa bu durum Fury'nin çok rahat uyumasına neden olacaktır. Çünkü Fury en kısa zamanda Usyk ve Joshua 2 kazananı ile karşılaşmak istiyor. WBC'de böyle popüler iki ismin karşılaşmasından alacağı lezzetli miktarı göz ardı etmeden Fury'nin Dillian Whyte'ı pas, pas geçmesine izin verebilir dedi. Haberde söz WBC'de demiştik arkadaşlar. Şimdi en son açıklamalar buydu. Bunu şundan dolayı anlattım. Haber tam olarak algılansın. Tabii Gece bununla ilgili Michael Benson da yaptı paylaşımını. Bu arada Daily Start Sports'tan da yine bu WBC'nin kararıyla ilgili haber yayınlandı arkadaşlar. WBC yapmış olduğu açıklamada Fury'e 80, yani Dillian Whyte'a 20, Tyson Fury'e 80 verdi. Bu oranlar. Ama tabii ki 11 Ocak'ta bunlar ihaleye girecekler arkadaşlar. Yani bunun Türkçesi bu. Tam çevirmeye çalıştığımda. İhaleye girecekler. Yani maçı kim gösterecek? Biliyorsunuz Tyson Fury BT Sports, İngiltere'de Frank Warren, BT Sports'un boksörü. Ve Dillian Whyte Matchroom Boxing, Eddie Hearn'ün boksörü. Dolayısıyla da DAZN var devrede. Tabii ki bir açık arttırma, bir ihale tarzında olacak maçın gösterimini kim alacak? Dolayısıyla da bu yayıncı şirketlerden de oranlar gelecek. Yayıncı şirketler de bu oranları onaylayacak. Yalnız çok enteresan bir olay gelişti. Normalde öncelikle ihale olurdu. Hani maçı kim gösterecek? Öncelikle o olurdu. Daha sonra da WBC'nin o 2017 yılında hemen şuradan onu da göstereyim arkadaşlar ben size. Neredeydi? Evet, bu WBC'nin almış olduğu karar bu 2017 yılında, bakın 45-55, daha önce 70-30'muş şampiyonla zorunlu rakibin oranları. Bu 45-55 olmuş ve olağan dışı, yani beklenmedik bir olay olduğunda bunlar %50-50'de olabilirmiş. Bakın ekranda görüyorsunuz. Bu WBC'nin 2017 yılında almış olduğu zorunlu rakiple şampiyonun karşılaşmasına müdahil olabiliyordu WBC. Dolayısıyla WBC şu anda 2017 yılında almış olduğu kararı hiç saydı. Şimdi WBC de o 11 Ocak'taki yapılan ihalede kendi takdirini kullanacak. Yani WBC zaten Fury'e 80-20 oranını vermiş. Tabii burada almış oldukları kararlara bakarsanız arkadaşlar, hani halk arasında da bir tabir vardır ya, kanun aralarındaki boşluklardan faydalanma diye. Bunlar da aslında bu almış oldukları karardan, o aralardaki boşluklardan faydalanıyorlar. Tepki var. Yani yurt dışında yapılan yorumlara da baktım. Acaba ne tür yorumlar yapılmış diye. WBC'ye bu konuda tepki var. Yani WBC'nin kendi aldığı kararını uygulamadığı yönünde açıklamalar var. Tabii şimdi burada neler olacak arkadaşlar? Yani bu WBC'nin Dillian Whyte için uygun gördüğü bir rakam. Bir de şimdi yayıncılar var. İhaleye girecek yayıncılar, acaba bu maçı kim alacak? Tabii ki bu maçı BT Sports almak için çok uğraşacak. Çünkü şampiyonun da bağlı olduğu aynı zamanda bir birim BT Sports, Frank Warren.
Bakalım oradan ne tür bir karar çıkacak. Yani onu aslında çok merak etmeye gerek yok. Burada zaten oranlar belli. Hani olağan dışı bir durum gelişirse neler olabilir? Belki de Dillian Whyte'a 30 verirler. Tyson Fury'ye 70 verirler. Belki de böyle bir pazarlık yapma durumu olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Tabii ki çok enteresan bir durumla karşı karşıya geldik biz. İşte her zaman bizim söylediğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Hani adam kayırma, işte Tyson Fury, hani lobi lobi diyoruz ya, işte bu aslında WBC'nin kendi yaptığı, yani biz bunu diğer kemerlerden, diğer federasyonlardan bu şekilde bir açıklama ben şahsen daha denk gelmedim diyebilirim. Ha, kemer çıkartmıştır. Yani tıpkı Pacman Pacquiao'da olduğu gibi. Pacman Pacquiao uzun bir süre maç yapmadığı için aldı kemerini, biliyorsunuz Ugas'a verdi. Ugas da zaten çok uzun bir süredir maç yapmıyordu. Hani bu tür olaylar oluyordu ama sonunda ne yaptı? WBC onun ikisini karşı karşıya getirdi. Zorunlu rakipti zaten. WBA'nin zorunlu rakibiydi Ugas. Dolayısıyla onları karşı karşıya getirdi ve Ugas da kemeri yani alnının teriyle, alnının akıyla diyelim kemeri kazanmış oldu. Ama WBC'de yapılanlar çok daha insanları aşırı şekilde rahatsız edici durumda değerli arkadaşlar. O nedenle WBC'nin aldığı karar tepki çekti. Ama Dillian Whyte'ın da artık bu saatten sonra çok fazla bu olayla ilgili uzatmaması gerekir diye düşünüyorum ben. Bir an önce bu kendisine artık ne verilecekse orada o miktarı alacaktır ve yoluna devam edecektir. Tabii yurt dışına baktığınız zaman dışarıdaki yorumlar da şunu gösteriyor arkadaşlar. Yani bir kere Dillian Whyte'ın zaten WBC ile bir sorunu var. Deontay Wilder döneminden beridir WBC ile bir sorunu var. WBC'ye hakaretler etti bir dönemde, küfürler etti bir dönemde, mahkemelik oldular. Şimdi gene mahkemelik oldular. Dolayısıyla WBC de artık bu olayı biraz böyle duygusallaştırdı. O nedenle WBC Tyson Fury tarafının teklif ettiği 80-20 oranı destekliyor. Bunu da Dillian Whyte'a olan duygusal tepkisinden dolayı olduğunu söylüyorum. Yani bir şekilde Dillian Whyte'ı ötelemeye çalışıyorlar değerli arkadaşlar. Yani sadece olay para değil. Yurt dışındaki yorumlar da bu. Ben de aslında olayın sadece parayla bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi bakarsanız Helenius ismi çıktı. Bu isim yoktu daha önce. Andrew Ruiz Jr. ismi. Yeni çıktı bu isimler. Yani daha önce hangi isimler konuşuluyordu? Daha önce Joe Joyce ismi konuşuluyordu. Daha önce Joseph Parker ismi konuşuluyordu. Yani İngiltere'deki boksörler işte konuşuluyordu. Joe Joseph Parker da bir nevi Matchroom'la zaten, Matchroom Boxing'le zaten bir bağlantısı var. O nedenle bu boksörler konuşuluyordu. Ama şimdi çok daha farklı isimler konuşuluyor. Genel anlama baktığınız zaman hem Tyson Fury'ye hem de WBC'ye burada tepki büyük. Bakalım 11 Ocak'ta ihaleyi kim alacak? İhaleden nasıl bir karar çıkacak? Tabii açıklamaların devamında WBC bu ihalede de kendi takdirini kullanacaktır diye bir ifade var. Yani orada da WBC 80-20 oranında oy hakkını kullanacak Dillian Whyte'la ilgili. Bakalım Eddie Hearn bununla ilgili neler yapacak? Dillian Whyte'ın durumu ne olacak? Çünkü Dillian Whyte aynı zamanda kendi kendinin de menajerliğini yapıyor. Bakalım tepkiler nasıl olacak değerli arkadaşlar. Hayranlardan tepki büyük, onu söyleyeyim. Sizlerin yorumları nasıl olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.